Şu anda sizlere tek göz için çalışan zihniyetin dinimiz için, insanlık için yaptığı hakareti, küfürü göstereceğim. Bilgisayarımıza yüklediğimiz dünya haritası ama içinde ne manalar var bilmiyoruz. Televizyonlarda çıkmıştı. Fatih Sultan Mehmet'in yüzüne benziyor demişlerdi, burun ekleyerek. Fakat o o anlamda değil. Sakalları görüyorsunuz, Firavun gibi. Firavun sakalı, göz, burun, evet. Fakat şurada bir şey gizli. Göz. Amerikan doların üzerinde, 1 doların üzerinde bu göz var. Ve televizyonda şu görüntüleri de görmüştük. Boynu eğik, secdeye doğru giden demişlerdi. Diz üstünde. Fakat böyle bir şekilde de göreceğiz. Bu bir kanat, bu bir melek, uzun etekli. Şurada bir yaratık var. Burası Rusya. Görüyorsunuz. Burun, kulaklar. Şurada bakın göz var. Ağız. Meleğin eli durduruyor. Yaratığın eli de olabilir, meleğin eli de olabilir. Birbirine karışık. Burada da yaratığın kolu var. Bu yaratık Afrika kıtasına doğru dönük saldırı bir biçimde. Yaratığın üstünde bir yaratık daha var. Görüyorsunuz. Kollar, yüz, sırtına çıkmış, Afrika'ya doğru dönmüşler, saldırıyorlar. Ve ortadaki melek durduruyor. Çünkü kanadı var. O yüzden melek gibi düşünelim. Fakat şu yaratığın üstünde çeşitli farklı yaratıklar da var. Bu da bir yaratık değişik. Sırtında.
Bir de Amerika kıtasına bakalım. Binlercesi var. Binlerce gizli mesaj var. Fakat süremiz yetmez. Afrika kıtası, Amerika kıtası, Amerika kıtası Rusya'ya böyle bakıyor. Burası Rusya ve bir yaratık kulak. Bu da bir yaratık. Eller, ayak, kuyruk. Rusya'nın üzerinde farklı yaratıklar da var. Ağız, burun, göz burada. Aşağı doğru gidiyor. Fakat onun üzerinde de bir yaratık daha var. Göz, burun, ağız. Gördüğünüz gibi balık şeklinde. Fakat bir şekil daha var ki bu da göz var. Eller yukarı kaldırılıyor. Yukarı doğru Avustralya. Üst üste binmiş yaratıklar. Amerika kıtası. Kuzey Amerika. Yaklaşıyoruz. Bir yüz daha çıkıyor. Kulak, göz, ağız ve burun. Burada da böyle bir şekil. Bunlar birbirlerine bakıyorlar. Bakın. Kafanın üzerinde bir küçük kafa daha var. Burun, kulak, ağız yukarı doğru bakıyor. Burada da var. Göz, burun, ağız. Yani Rusya böyle. Amerika karşı karşıya. Şurada ufacık şekiller var. Bunlar da karşı karşıya. Orası Rus tarafı, burası Amerikan. Karşı karşıya gelmişler. Şekil. Küçük solucan gibi bu. Sincap'a benziyor. Değişik bir yaratık.
Ve Güney Amerika. Bu bir at. Ata benziyor. Göz, burun, burun, gövde, ensesi ve kuyruğu. Bu bir at. Aşağı doğru inelim. Küçük adacıklar. Bunlar neymiş bakalım. Göz. Burada da görüyoruz. İşte size bir göz daha. Binlercesi var. Fakat size <clears throat> göstermem için uzun bir çekim olmalı. Ben size seçtiklerimi göstereceğim. Bir göz daha ve üzerinde yaratıklar. Kulak, kulak, ayaklar, kuyruk. İlginç olan da budur. Bu bir uzaylı. Uzaylı. Ve burada bir dünya var. Yeşil, tabii mavi, deniz. Bunun başının üstünde. Burada da gördüğünüz gibi tek göz. Ve uzaylı. Hemen Suudi Arabistan'a gidelim. Mekke burada, Medine bu taraflarda. Mekke tarafında bir yaratık yüzü var. Bu bir göz, bu bir burun, ağız, domuz resmi. Ağzı açık, hatta kapalı olarak bile var. Evet. Burun, iki göz, kulak. Görüyorsunuz başı, bu bir domuz. Bu da bir göz. Gözün anlamını biliyorsunuz. Birçok kişi biliyor farkında. Burada bir göz. Evet, böyle baktığımızda domuz görüyoruz. Burası Suudi Arabistan. Afrika'ya gelelim.
Afrika kıtası yukarıda bir kadın resmi. Saçları, gözü, burun, çene ve ağız. Kadın resmi. Bu bir kanat. Göz, kuşa benzer bir yaratık. Boyun, gördüğünüz gibi suratı, gagası, gözü, kafası, boyun, bedeni böyle. Eller kadına doğru gidiyor ve kanadı var. Burada da değişik bir silüet. El. Görüyorsunuz. G'ye benzer bir silüet. Ağzı, gövdesi. Bir kuşa da benzer. Gözü, gagası, kafasının arkası. Binlerce böyle işaret bulduk. Bakın. Ağzı açık. Bir şey püskürtüyor. Burun, ağız, kafası, gözü. Şurada bakın piramit şekli. <clears throat> Piramit taşıyan bir kaplumbağa gibi bir şey. İki göz, iki burun, dili, ağız burada ve üzerinde bir şey taşıyor. Gördüğünüz gibi.
Bakın, iki göz, ağız, bir kafa. Burada değişik bir şey var. Kediye benzer. <clears throat> Kulak, burun, ağız, göz, bedeni aşağı doğru. Burası Somali. Şöyle baktığımızda böyle bir şekil daha var. Burun, iki göz, ağız ve şu şekil küçük bir çocuk. Çocuk orada herhalde küçük tuvaletini yapıyor ve o giden yer Türkiye, Güneydoğu. Daha birçok şekil var fakat zamanımız yetmez. Ben yine çekip internete koyacağım. İnşallah sizler de göreceksiniz. Şu anlık bu kadar. Herkese iyi günler dilerim. Artık bazı şeylerin farkına varalım. Bu tek gözlü zihniyetin kötülüğüne artık boyun eğmeyelim. Farkına varalım. Onların yaptığı şey farkındalığı bitirmek. Biz de onlara izin vermeyelim. İyi günler.